Fenerbahçe tarafından bakalım. Dün akşam galibiyet yetmedi. Aslında sezona çok iyi başlamıştı hocam Fenerbahçe ve ciddi bir şampiyonluk favorisi olduğunu çok net hissettirmişti sezon başında. Sonrasında işler neden ters gitti hocam?
Ya aslında yani çok ters gittiğini söyleyemem ben. Yani burada ayrılacağız birçok kişiyle. Hem yorumcularla hem Fenerbahçeli taraftarlarla. Bakın Galatasaray, özür diliyorum, 38 maç, 19 takım vardı değil mi bu sezon? 36 maç vardı yani.
Hı hı.
İki tanesinde oynamadı. Doğru mu?
Evet.
34 tane lig resmi maçı oynadı. 34. Lig resmi maçı. Türkiye Kupası'nda çeyrek finalde mi elendi?
Hı hı.
Çeyrek finalde elendi. Ondan önce de işte aman aman şey yok yani, rakip yoktu. Yani maç sayısı toplasanız 37-38'dir yani Galatasaray. Doğru mu?
Doğru.
Beşiktaş'ın Avrupa'sı yoktu. Son 16'da elendi Türkiye Kupası'ndan. Ligde 2 maç hariç 34 maç oynamış. 2 tane de Türkiye Kupası maçı oynadı. Toplam 36 resmi maç. Bakın Fenerbahçe yani son yılların kendi rekorunu kırdı. Yani toplamda da ligin rekorunu kırdı. Maç oynama adedi anlamında. Bunun içinde beğenin beğenmeyin Dinamo Kiev var. Bunun içinde beğenin beğenmeyin o Slovaçka ekibi var. Avusturya ekibi var. Sonra gruba girdi. Yani grupta maç oynadı. 6 tane gruptan çıktı. Oynamaya devam etti. Son 16'ya kadar geldi. Yani bu az değil. Bakın bu rakamla çok iyi iş çıkardı Fenerbahçe. Düşüş gayet doğal. Bence devre arasından itibaren, yani devre arası olmayan devre arası var ya, Dünya Kupası sonrası. O dönemde transfer, o bu falan filan konuşuldu. Bence yönetim kurulu çok ciddi bir hata yaptı. Bakın burada Serdar Ali Çelikler bağırdı. Avaz avaz Abubakar diye bağırdı. Avaz avaz nara attı. Abubakar diye. Ve Abubakar'ı Beşiktaş aldı. Alınabilir bir durumda, yani ulaşılabilir bir durumdayken Beşiktaş aldı. Beşiktaş'taki farkı görelim. Sırtını aldı getirdi Beşiktaş'ı şimdi yanınıza yani.
Bitmiş bir sezonda yarışa bile soktu aslında hocam yani.
Evet. Evet, aynen öyle. Siz devre arasında 12-13 milyon euro para harcadınız. Gelen iki adam acayip katkı falan vermedi. Bir tanesi yok zaten. Adını unuttum ben. Sol bekin neydi adı?
Oosterwolde.
Oosterwolde. Bakın yazın deseniz ben kodlayarak yazamam yani. Yani birisine sormadan yazamam. Nasıl yazılıyordu? Yazışını öğrenemedik çocuğun. Belki iyidir. Ama böyle mi yapılır? Lider olduğunuz arada. Araya lider gidiyorsunuz. 7,5 milyon euroyu gömdüğünüz sol bek ortalıkta yok. Dalga mı geçiyorsunuz? Yani var, düşüş varsa bundan var. Vır vır konuşmaktan var yani. Takım içinde de başlar ya ne oluyor, kim geldi? Ya orada Alioski duruyor, Perez dönecek biliyorsunuz. Osayi orada bekliyor. Ferdi oynayabilir burada. Yani bunlar varken gittiniz bunu aldınız.
Yani şimdi soru şu. Bedavaya alınmış ve Türk statüsünde oynayan Adekugbe mi daha çok katkı verdi? Adını benim söyleyemediğim Fenerbahçe'nin sol beki mi daha çok katkı verdi? Kim verdi?
Adekugbe verdi.
Evet. Masuaku mu daha çok verdi? Fenerbahçe'nin tüm sol bekleri mi?
Masuaku verdi.
Ne kadara verdi? 2,5 milyona verdi.
2,5 milyon euro.
Siz 3 katı parayı verdiğiniz oyuncudan 6 ay yararlanamadınız ya. Yok, ortalıkta yok. Yapıyorsa işte Samandıra'da antrenman yapıyor. Planlama hatası, takımın gidişatını görememe hatası, ligi okuyamama hatası. Ligi okuyamadı Fenerbahçe kulübü. Bakın bu konuda antrenör ekibini suçlayamayız. Ben suçlamam en azından. Yönetimin veya yönetimin atadığı profesyonellerin ligi okuması gerekiyordu. Ya bu Galatasaray nereye gidiyor, nereye geliyor, ne yapıyor Galatasaray? En büyük rakibin, ezeli rakibin artı koptu geliyor. Sol şeride çıktı. Sen Giresun'a kaybederken onlar 7 attı, doğru mu?
Doğru.
Ne oluyor burada? Ondan önce Beşiktaş'ı yendi. Ne oluyor burada? Bir kıpırtı var. Şey de var. Ya en azından gazete okuyun ya. Galatasaray hala Zaniolo Manyolo konuşuluyor o arada. Siz de benim adını söyleyemediğim oyuncuya gidiyorsunuz. Ya Zaniolo da çözdü maç.
Çözdü.
Yani çözdü. Sana bir maç aldı. 3 puanı oraya koydu. Yani. Ve yatırım değeri var yani. Şimdi 30-30 konuşuluyor. Olur çünkü çocuk uluslararası.
Hı hı. İtalya milli takımına da çağrıldı tekrardan.
Yani ligi okuyamadığı için Fenerbahçe bence yıllardır bir de şu oluyor. İlk Philip Cocu sezonu hariç sonraki sezonlarda Ersun Yanal da işte başlangıçta fena gitmedi.
Hı hı.
Philip Cocu'dan sonraki sezon, yani aradan girdiği sezon değil.
Hı hı.
Sonraki sezon fena gitmedi. Devreden sonra bozuldu. Sonraki sezon işte Erol Bulut devreye kadar fena gitmedi. Liderdi Fenerbahçe takımı. Oradan sonra bozuldu. Yani giderek bozuluyor. O zaman birisi bozuyor. Yani bunu antrenör bozuyor olamaz yani. Bunu başka birisi bozuyor. Muhtemelen kravatlı birisi. Ben başka bir şey anlayamadım yani. Çünkü bu kadar iyi giden takım, bakın oyununa da hiçbir şey söyleyemeyiz. O oyun Bundesliga'da falan çok geçerli bir oyun. Dortmund ne oynadı da yarışa potaya girdi zannediyoruz biz.
Tabii.
Dortmund bunu oynadı işte. Liverpool nasıl Avrupa şampiyonu oldu? Oynadıkları oyun buydu. 3 kişi çıkar önde. Onun başına 4 kişi bekler. Oyunu arkadan kurmazsın. Anahtar paslar çok geriden çıkar. Kaleye koşarak gidersin. Örerek değil. Liverpool böyle Avrupa şampiyonu oldu. Bu oyun geçerli, güncel hala. Oynanıyor.
Ya bu seneki Avrupa şampiyonu, yani şampiyon kulüp, Şampiyonlar Ligi'ni alacak olan bunu oynamıyor. Ama muhtemelen UEFA'yı alacak olan bunu oynuyor. Bu akşam.
Roma.
Evet. Roma bunu oynuyor. Anahtar paslar çok geriden çıkıyor. Örgüyle gitmiyor, koşarak gidiyor. Bu oyuna ben çok ciddi eleştirel bakamam. Ama kaliteye bakarım. Biz de devre arasında sesimizi biraz yükselttik. Yaratıcı oyuncu lazım. Yaratıcı oyuncu gerekiyordu. Hocaya tek eleştiri ben yani veya en büyük eleştirim benim şu olur. Arda bu yani turşusunu kurmaya gerek yoktu.
Tam onu söyleyecek.
Yapıyordu. Slovaçka Molovaçka maçlarında yapıyordu çocuk. Gösteriyordu yani özel bir oyuncu olduğunu. Geçen sene de göstermişti İsmail Hoca ile beraber. Çocuk özeldi. Burada şeye gerek, maceraya girmeye gerek yoktu yani. Elmas var. Takıp gideceksin buraya. Takıp gitmedi yani. Tak o yüzüğü ya. Yani iyi bir parça var işte yani. Bak bizim gözümüz iyi diye her yere götürüyoruz yani. Ablamın hediyesi.
Çok güzel hocam.
Evet.
Yakışıyor da.
Teşekkürler.